Gelme! Gelme! Bak yüzüne bak. Tom! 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 Nerede bilmiyorum arkadaşlar. Şu an diğer odalara falan bakacağım. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar çok sıkıntılı bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Biliyorsunuz ki geçenki videomda My Talking Tom kız arkadaşımı aramıştı. Bana bugün WhatsApp'tan inanılmaz bir mesaj attı. Arkadaşlar bana Onur seni öldürmek için evine geliyorum diye bir bana mesaj attı arkadaşlar. Bakalım bugün My Talking Tom bizim evimize gelecek mi gelmeyecek mi? Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bu videoyu sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Tam tamına artı 10.000 like bekliyorum. Şimdi biz buna bir cevap yazmamız lazım. Bu arada yoruma Tom yazan herkese de kalp atıyorum. O zaman videomuza başlayalım. Tom, bir dakika. Tom beni neden öldürmek istiyorsun yazdım arkadaşlar şöyle. Tom beni neden öldürmek istiyorsun yazdım. Bakalım Tom bize nasıl bir cevap verecek arkadaşlar. Şu an profil fotoğrafına falan da bir baksanız arkadaşlar. Şöyle bir profil fotoğrafı koymuş kendine. Tom neden beni öldürmek istiyorsun yazdım. Şu an çevrim içi oldu ve yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet ve evine geliyorum yazdı arkadaşlar. Büyük ihtimal tuzak kurmamız lazım çünkü bizim evimize geliyor. Nedenini sorgulama. Benim evimi nereden biliyorsun? Benim evimi nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Benim evimi nereden biliyorsun yazdım. Büyük ihtimal arkadaşlar başka birinden ben bilirim yazdı. Bir dakika. Tom, evimi kimden öğrendin? Öğrendin? Söyle hemen. Arkadaşlar benim evimin konumunu bir yerden öğrenmiş bu Tom. Herhalde gelmek için. Şu an zaten gördüğünüz gibi söyleyemem, gizli yazdı. Tamam. Evime ne zaman geleceksin? Evime ne zaman geleceksin? Evime ne zaman geleceksin? Acaba ne zaman gelir arkadaşlar? Şu an saat 16.35, yani 4,5 saat. Bakalım ne zaman gelecek? Şu an zaten WhatsApp'tan konuşuyoruz. Hatta görüntülü falan bile arayabilirim arkadaşlar ben bunu. Şu an ne zaman geleceksin yazdım. Şimdi geliyorum, bekle beni. Oha! Yola çıktın mı? Yola çıktın mı? Arkadaşlar bizim bir tuzak kurmamız lazım. Büyük ihtimal evde sprey falan var arkadaşlar. Geldiği zaman spreyle böyle yüzüne falan sıkarım artık. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Şu an oha yola çıktın mı yazdım. Tom yazıyor arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde siz de sonuna kadar izleyin. Varmak üzereyim sizin evinize. Lan Tom. Lan Tom. Eğer gelirsen polisi ararım. Polisi ararım. Ve seni tutuklatırım. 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 Evet arkadaşlar şu an çevrim içi. Eğer gelirse zaten polisi arayacağız arkadaşlar. Çünkü yapacak başka bir şeyimiz yok. Eğer bizi çok zorlarsa zaten kameralara gizli kamera falan kuracağız arkadaşlar. Evin içine gizli bir kamera kuracağım ben. Ve o gizli kamerayla Tom'un gelip gelmeyeceğini siz de zaten göreceksiniz. Şu an yazıyor Tom. Polis bana hiçbir şey yapmaz yazdı. Allah Allah. Arkadaşlar olmadı ben bunu bir görüntülü arayayım. Tom seni şimdi görüntülü arayacağım. Görüntülü arayacağım. Aç. Tamam mı? Eğer benden korkmuyorsan Aç tamam mı? Aç tamam mı yazdım arkadaşlar. Şu an görüldü attı. Bakalım Tom'u arayacağız. Açacak mı hep birlikte zaten göreceksiniz. Eğer zaten bizden korkmuyorsa arkadaşlar demek ki açar. Şu an yazıyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım Tom. Hadi. Ara bakalım yazdı. Tamam arkadaşlar. Şimdi Tom'u WhatsApp'tan arıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi WhatsApp'tan My Talking Tom'u arıyorum. Şöyle numarasını gizleyeyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi My Talking Tom'u arıyorum arkadaşlar. Bakalım açacak mı açmayacak mı? Zaten göreceksiniz. Hadi Tom. Hadi bakalım açacak mı açmayacak mı? Hadi Tom hadi. Arkadaşlar My Talking Tom açtı, görüyor musunuz? Oha, şuna bakın arkadaşlar. My Talking Tom görüntülü aramamızı açtı. Tom arkadaşlar, Tom açtı şu an. Oha, şunun yüzüne bakın. Tom neredesin? Cevap ver. Evime mi geliyorsun? Arkadaşlar kafasını sallıyor şu an. Tom evime mi geliyorsun? Cevap ver. Arkadaşlar kafasını sallıyor şu an sadece, görüyor musunuz? Allah kahretsin, evime geliyor arkadaşlar. Şu an yolda herhalde. Bak bekle. Tom evime geliyorsan kafanı salla. Sallıyor, kafasını sallıyor. Arkadaşlar bu canavar eve geliyor bak. Tom sesimi duyuyor musun? Kafasını sallıyor arkadaşlar. Demek ki duyuyor, konuşmuyor bakın. Bizimle konuşmuyor şu an. Sadece kafasını sallıyor. Tom evime geliyor musun? Kafa sallıyor arkadaşlar, kafa sallıyor. Allah kahretsin, kafa sallıyor. Aramayı kapat. Aramayı kapattım arkadaşlar şimdi. Şimdi gelin eve gizli kameralar kuralım arkadaşlar. Tom'un gelip gelmeyeceğini zaten göreceğiz. Şimdi gelin eve gizli bir kamera kuralım. Evet arkadaşlar, şimdi evin içine gizli kameralar koyacağız. Tom'un gelip gelmediğini görmemiz için tabii ki de gizli kameralar koymamız lazım. O yüzden ilk başta bir tane telefon koyacağım. Şu kapının girişine ilk başta telefonumu gizli kamera olarak koyacağım. Bakalım Tom kapıdan eğer içeri girerse zaten siz de göreceksiniz. Şöyle arkadaşlar telefonumu alacağım. Şuraya şu şekilde koyacağım ve Tom da eğer zaten gelirse arkadaşlar siz de zaten bu kapıdan göreceksiniz. Ama şu an gördüğünüz gibi bir şey yok. O yüzden şimdi telefonumun kamerasını açıp buraya şöyle gizli bir kamera koyacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya koysam herhalde görmez arkadaşlar. Aynen. Bu burada kayda girecek. Ben de arkadaşlar bu odada kapıyı kilitleyeceğim ve Tom gelip gelmediğini zaten buradan göreceksiniz. Siz de sesleri zaten duyacağız. O zaman bir yarım saat, bir saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben eğer sesler duyarsam zaten direkt kaydı başlatacağım. Siz zaten göreceksiniz. Gizli kamerayı da koyduk. Şu an gördüğünüz gibi gelen giden yok. Her şey şu an normal. Bakalım Tom gelince kameralarımıza yakalanacak mı? Arkadaşlar şu anda bir sesler falan duymaya başladım. Şu an herhalde Tom evin içine geldi, bilmiyorum ama siz zaten gizli kameradan izliyorsunuzdur. Şu an bir sesler falan gelmeye başladı. Bir dakika, sesler geliyor arkadaşlar. Kapıyı kapattı. Büyük ihtimal şu an evin içinde sesler geliyor. Bir dakika. Duymam lazım. Şu an Tom geldi herhalde arkadaşlar. Şöyle kapının kilidini açacağım.
Şu an lan biri var. Aa, Tom! Arkadaşlar Tom gelmiş. Lan cidden Tom gelmiş. Arkadaşlar evin içine gelmiş, gördünüz mü? Bu şerefsiz bekledik bekledik cidden gelmiş arkadaşlar, bir dakika. Kapıyı yine açacağım. Bu herhalde buralarda bir yerde. Arkadaşlar bak bak. Tom niye geldi? Tom! Arkadaşlar Tom burada. Arkadaşlar Tom evin içinde. Arkadaşlar Tom evin içinde. Oğlum bir şey yapmam lazım. Elime bir şeyler falan almam lazım arkadaşlar. Elime şu tripodu alacağım. Şunu alacağım arkadaşlar. Gelirse kafasına bununla vuracağım. Bu ne ara geldi evin içine bilmiyorum arkadaşlar. 10-15 dakika geçmedi. Evin içine geldi bu şerefsiz lan. Bakalım. Ha, Allah kahretsin, ses çıkarttık. Bu burada dursun. Kapıyı bir açalım. Bakalım arkadaşlar Tom. Ha, gitmiş. Arkadaşlar yok. Gitmiş. Ha, bakın. Bakın gizli kamera da burada zaten. Arkadaşlar gitmiş. Şu an yok sanırım. Evin içinde yok. Evi bir dolaşalım şöyle bir. Burada da yok. Arkadaşlar nerede bu? Burada arkadaşlar bak bak bak. Bak bak, görüyorsunuz mu? Arkadaşlar My Talking Tom burada. Bak bak. Oh. Ah. Ah! Arkadaşlar gördü bizi. Bize doğru geliyor. Ah! Allah kahretsin oğlum, ben bunu evden nasıl götüreceğim? Kapıya vuruyor arkadaşlar, kapıya vuruyor. Bak kapıya vuruyor. Ah! Ah! Tom! Tom gider misin? Tom gider misin Tom? Tom lütfen git, çok bak Tom. Tom gider misin? Arkadaşlar bakın. Tom gider misin? Arkadaşlar yüzüne bakın, harbiden Tom. Tom bu. Benim bundan kurtulmam lazım. Nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Herhalde arkadaşlar kapıyı falan kilitleyeyim mi? Bir yarım saat falan bu odanın içinde kalacağım. Eğer gitmezse en sonunda polisi arayacağım. Cidden polisi arayacağım. Hatta şu yüzüne şöyle parfüm falan sıkayım arkadaşlar. Şunlardan falan sıkacağım yüzüne. Gelirse direkt yüzüne sıkacağım. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Arkadaşlar Tom her an burada olabilir. Nerede lan bu? Gelme! Gelme! Sıktım arkadaşlar yüzüne. Yüzüne sıktım. Yüzüne sıktım arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Gidiyor mu? Gidiyor sanırım evden. Gidiyor mu lan bu? Arkada ya! Bak yüzüne bak. Tom! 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 Gitmiyor, evin içinden de gitmiyor bu şerefsiz de evin içinden de gitmiyor. Arkadaşlar bundan yüzüne daha fazla sıkayım mı bilmiyorum ama evden gitmesi lazım bunun. Şöyle bakayım gitmiş mi? Evet arkadaşlar gidiyor yavaş yavaş. Bakın bir odaya gidiyor. Evin başka bir odasına gidiyor şu an.
Gitti. Şu an gitti. Evin farklı bir odasına gitti şu an. Bilmiyorum nereye gitti ama. Arkadaşlar nerede bilmiyorum şu an. Nerede yani Tom nerede? Bilmiyorum ama. Nerede bilmiyorum arkadaşlar. Şu an diğer odalara falan bakacağım. Tom! Tom! Arkamdaymış. Şerefsiz arkamdaymış arkadaşlar. Arkamdaymış. Beni öldürmeye çalışıyordu. Gördünüz mü? Şerefsiz arkamdaymış. Arkadaşlar ben kaydı kapatıyorum. Odaya gidip telefonumu alıp polisi arayacağım. İnanın evimden ne zaman gider bilmiyorum ama kendinize iyi bakın. Kaydı ben burada kapatıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.